Ne oluyor burada ya? Ne bu telaş?
Baksana şunlara.
Allah kahretsin.
Ne oluyor Mesut abi?
Minibüsü getirin, hadi yolda anlatırım. Hadi.
Bize neden haber vermedi?
Herhalde kendi işini kendi görmek istedi.
Dua edin de geç kalmayalım.
Zarf eline ulaşmış abi.
Güzel. Neredeyse gelir. Hazırlıklar tamam mı?
Tamam abi.
Bana bakın. Benden işaret almadan kimse bir halt etmeyecek, anlaşıldı?